Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu ve açık geçecek. Isparta merkezde gündüz yirmi üç derece, gece sekiz derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz yirmi bir, gece dört derece. Atabey gündüz yirmi iki, gece sekiz derece. Eğirdir gündüz yirmi, gece beş derece. Gelendost gündüz yirmi bir, gece yedi derece. Gönen gündüz yirmi iki, gece iki derece. Keçiborlu gündüz yirmi bir, gece dokuz derece. Senirkent gündüz yirmi iki, gece yedi derece. Sütçüler gündüz yirmi dört, gece on derece. Şarkikaraağaç gündüz on dokuz, gece iki derece. Uluborlu gündüz yirmi iki, gece beş derece. Yalvaç gündüz yirmi bir, gece dört derece. Yenişarbademli gündüz on sekiz, gece dört derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.